Herkese merhabalar canlar. Bir düzeltme ve hem de bilgilendirme videosu çekmek için tekrar karşınızdayım. Bir önceki güncelleme videosunda bir arkadaşımız mikrofon ikinin kendi kendine mi güncellendiğini yoksa bizim mi güncelleme yapmamız gerektiğini sormuştu. Ben de o soruya yanlış cevap vermiştim ve beni teşekkür ediyorum uyaran Fırat Dede kardeşim için ve bu konuda bilgilenmemi sağlamış oldu ve ben de bu videoyu sizlere çekmeyi uygun gördüm. Çünkü görüyorum ki mikrofon ikinin güncellemesiyle alakalı güncelleme yapmaya çalışanlar, güncelleme yaptıktan sonra mikrofon ikinin çalışmadığını söyleyen birçok yorum aldım. Özellikle sosyal medya üzerinden birkaç gündür bir hayli takipçiyle görüşme havasındayız bu konuyla alakalı. Ben de herkese toplu bir cevap olması açısından kısa bir video çekmeyi uygun gördüm. Haydi şimdi hemen hızlıca videoya geçelim. Fakat videoya geçmeden önce arkadaşlarım, elimden geldiğince hızlı ve kesin cevaplar vermeye çalışıyorum size sosyal medya üzerinden. Sizden ricam bu videoyu beğenip kanala da abone olursanız şöyle alnımın terini bir silmiş olursunuz ki size daha iyi, daha güzel içerikler hazırlamak için kendimde o gücü bulayım. Şimdi hızlıca güncelleme videosuna geçiyoruz. Şimdi öncelikle hali hazırda bulunan mikrofon ikimizin yazılım versiyonuna bir bakmalıyız. Bunun için hemen menüyü yukarıdan aşağı çekiyorum. Ayarlara giriyorum. Kablosuz mikrofon ayarlarına giriyorum ve mikrofonum şu an gördüğünüz gibi bağlı Pocket üçüme. Hemen menüyü en aşağı indiriyorum ve sıfır üç nokta sıfır beş nokta sıfır beş nokta on iki sürümünde şu an mikrofonun yazılımı. Hemen bilgisayardan D J I'ın web sitesine giriyorum. Öncelikle hemen tarayıcımı açıyorum ve D J I nokta com'a ürün yazılım güncellemesini indirmek için giriş yapıyorum. Web sitesine girdiğinizde şu yukarıda elde taşınanlar bölümü var, handheld yazan. Oraya tıklıyoruz. Buradan Osmo Pocket serisini seçiyoruz. Osmo Pocket üçü seçiyoruz ve yukarıda Download bölümü var. Download bölümüne tıkladığımızda hemen sayfayı birazcık aşağı indirirsek bakın burada D J I Osmo Pocket üç, D J I Mic iki Transmitter Firmware var. Gördüğünüz gibi güncelleme yaptıktan sonra versiyonu sıfır dört nokta sıfır iki nokta sıfır bir nokta on üçe yükselecek. bin uzantılı dosyayı indiriyoruz. İsterseniz P D F'i de indirip yine yazılım güncellemesi ile alakalı bilgi edinebilirsiniz. Ben hemen dosyayı çekiyorum. Şu an dosyam gördüğünüz gibi indi ve bunu D J I Mikrofon ikinin içine ana klasörüne kopyalayacağım ve güncellemeyi başlatmış olacağım. Şimdi hemen D J I Mikrofon ikiyi bilgisayarıma bağlıyorum. Cihazın bağlantısını yaptıktan sonra gördüğünüz gibi masa üstüme No Name adında bir sürücü geldi. Bu D J I Mikrofon ikinin kendi sürücüsü. Hemen tıklayıp açıyorum ve zaten gördüğünüz gibi içinde kendi içine yapmış olduğu harici mikrofon kayıtları var. Hemen bilgisayarıma indirdiğim mikrofon güncellemesi olan bin dosyasını alıyorum ve ana dizinin içine gönderiyorum. Şimdi mikrofon ikinin bilgisayarla bağlantısını keseceğim ve otomatik olarak bu içindeki bin dosyasını kendi içerisinde kurmasını bekleyeceğim. Şu an gördüğünüz gibi mikrofon ikimin ışığı mavi renkte yanıp sönmekte, yani şu an bağlanacak bir cihaz arıyor. Hemen bağlantısını söktüm. Ve gördüğünüz gibi kırmızı ve yeşil renkte yanmaya başladı mikrofon iki ve şu an güncelleme paketini içine kuruyor. Bu kırmızı yeşil renkte yanıp sönme efektinin mavi bağlantı rengine dönmesini bekleyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi şu an mikrofon ikinin güncellemesi tamamlandı. Çok kısa sürüyor, yaklaşık bir otuz saniye kadar. Hemen şimdi tekrar Pocket üç ile bağlantısını yapıp versiyonunun güncellenip güncellenmediğini kontrol edeceğiz. Şu an mikrofon ikinin Pocket üç ile bağlantısını gerçekleştirdim ve hemen yine menüyü aşağı doğru çekiyorum. Ayarlar bölümüne gittim. Kablosuz mikrofonumu seçtim. Bakın gördüğünüz gibi bağlantı var. En aşağıya indiriyorum ve gördüğünüz gibi sürümümüz sıfır dört nokta sıfır iki nokta sıfır bir nokta on üç versiyonuna güncellendi. Haydi şimdi son bölüme geçiş yapalım. Evet canlar, şu anki sesim de güncellenmiş mikrofon ikinin ilk kaydı olarak sizlere ulaşıyor. Gördüğünüz gibi güncellemeyi yapmak çok basit bir süreç. Sadece adımları düzgün takip etmek gerekiyor ve sonrasında sorunsuz bir şekilde güncellemeyi gerçekleştirip mikrofon ikinin yeni versiyonuna sahip oluyorsunuz. D J I Mikrofon iki ile ya da Pocket üç ile alakalı sorununuz ya da bir çözümünüz olduğunda yorumlar bölümünden bana iletirseniz yine çok mutlu olurum ve elimden geldiğince çabuk cevap vermeye çalışırım. Yorumlar bölümüne yazdığınız sorunun arkadaşlar cevabını ben yanlış bile versem doğru bilen bir arkadaşım mutlaka benim hatamı düzeltebiliyor veya bilgim olmayan bir konuda size başka bir arkadaşımız yardımcı olabiliyor. Şimdilik bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.